Olmayacak oranda buna benzer şeyler var.
Çok var yani.
Yani bir de şunu, yani bazısı ona cevap verirse yahu diyor bak bu daha makbul hoca o soruya cevap verdi. Ya olmayan cevabı vermek makbuliyet değildir. Ben buradan seyircilerimize şunu tavsiye ediyorum. Olmayan cevabı vereni kınayın ki cevap vermemeye alışsınlar.
Evet.
Her soruya cevap vermeye çalışıp da İslam'ın içinde olmayan cevapları İslam'ın cevabı gibi verenler yeni bir İslam üretiyorlar. Siz de onları kınamayıp alkış tuttukça onları daha da devam ettiriyor. Çünkü literatürde bizim düşünce tarihinde birçok şey tartışılmış. Siz yani bir cevap bulursunuz yani bir şeye.
Evet.
Öbür türlü de bir cevap bulursunuz birçok şeye. Yani önemli olan tarihteki hataların, yani şimdi birçok kimse de ben onu naklediyorum diyor. Tamam da yani sen yanlışı nakletmekle yanlışı devam ettiriyorsun.
Evet.
Nakletme.
Günahın hatırlanması da günahtır diye fıkıhta bir hüküm vardır.
Tabii. Ha bir kısmı da ben doğru kanaatler bile, yani ben şunu diyorum mesela Hazreti Ali ile Muaviye Savaşı'na ben yani Hazreti Ali'nin haklı olduğu kanaatindeyim ama bana sorulduğu zaman bunun böyle bir iman esası gibi bir savaşta kim haklıymışı, bir kim halife olmalıydı, İslam'ın böyle çok önemli bir meselesi gibi savunulmasını na karşıyım. Bir kanaatim olsa bile Hazreti Ali'nin burada haklı olduğuna karşı. Yani buradaki şeyi yakalamak önemli. Yani belli şeyde kanaati olmak ayrıdır.
Hüküm verme.
Bunu bir İslam'ın bir inancı gibi sunmak e, ayrıdır.
Ki efendim e,